Arkadaşlar. Bade ve Zehra bugün araba sürmeye... Ay köpek kaçtı. <laughs> Ya bu köpek çok korkuyor. Ne oldu Zehra? Zehra'nın arabası çok kirlenmiş. Babası şimdi arabasını temizliyor. Evet. Bade araba geliyor, dikkat et. Evet Bade. Zehra emniyet kemerimizi takıyoruz. Çok önemli çünkü kaza yapmamamız için. Allah Bade. <laughs> Bade'ye bakar mısınız? Nasıl da araba kullanıyor böyle ya Bade. Bade buradan böyle yokuş buldu kendine. Buradan böyle kayıyor. Kay bakayım. Bir daha kay. 1, 2, 3. Kay. Uhu, Bade. Bade köpek bizi izliyor. Şuna bakar mısın? Nasıl da şaşkın şaşkın bize bakıyor. Ne oldu köpekçik? Gel gitme gitme. Korkuyor köpek. Gel Bade. Gel gitme. Bade köpek havlar sana gel. Kafası simsiyah, gövdesi beyaz. Çok değişik bir köpek bu. Hadi bakalım. Aa Zehra şuraya bak, her yerde tenis topu var. Bakar mısınız? Her tarafı top yapmışlar. Ne kadar da güzel. Her yer top olmuş. Biz de buraya oynamak için geleceğiz. Az kaldı. Bakın içerisi hep tenis topu olmuş. Zehra arabasıyla köpeği kovalıyor. Zehra köpeği mi kovalıyorsun arabanla anneciğim? Aa hayır Zehra, onları izinsiz alamayız. Bakın bu topları izinsiz almak yasak. Onlar bizim değil. Zehra köpek korkuyor senden anneciğim. Ne oldu Bade? Bade'nin elleri pislenmiş. Hayır Zehra izinsiz alma anneciğim. Hayır Zehra izinsiz alınmaz, kızarlar sana, gel. Gel Zehra, bizim değil onlar. Alamayız. Gel. Bak köpek sana bakıyor. Aslında köpek seninle oynamak istiyor. Bak şu topu atıp köpekle oynayalım mı Zehra? At bakayım köpek onu yakalayabilecek mi? At bakayım onu köpeğe. İnşallah bize bir saldırmaz. At onu. At yakalasın bakalım. Hadi yakala köpekçik. Ama anneciğim köpeği doğru atacaksın. Oraya atarsan köpek onu almaz. At bakalım köpeğe. At onu. Yakala de. Yakala hadi. Aa, aa. <laughs> Ama bu köpek çok şapşik ya. Oynamıyor bile. Oynasana köpek. Aa gidiyor. At bakayım Zehra, at at. At ona bir daha. At. At onun önüne. Aa, <laughs> aa Zehra oynamak istiyor seninle. Bak yakaladı. Hadi getir de şimdi, getir onu. Getir onu köpek. Köpek topumuzu getirsene. Aa. Aa Zehra. <laughs> Aa topumuzla oynamaya başladı köpek. Gördünüz mü arkadaşlar? Zehra köpeği. Evet çok yaklaşmayalım, uzaktan izleyelim. Aa köpek bizim topumuzla oynuyor. Aa şuna bak. <laughs> Zehra. Çok güzel. Aa topumuzu aldı, kaçırıyor.
Ya kaçırma.
Aa bana attı. Ben de at bari köpeğe. At onu. At oynasın. At. <laughs> Baksana gördün mü Bade?